Sibernetiğin kurucusu olarak kabul edilen ünlü İslam alimi El Cezeri'nin 13. yüzyılda kaleme aldığı makine çizimlerinin çalışır makinelere dönüştürüldüğü Cezeri'nin Olağanüstü Makineleri sergisini yaklaşık 550 bin kişi gezdi. Sur ilçesindeki Keçi Burcu'nda 25 Mart'ta açılışı yapılan El Cezeri'nin makinelerinin eş ölçekte aynı malzeme ve teknikle üretildiği filli su saati, yılan mekanizması, çocuklu otomatik lavabo ve kan ölçme otomatı gibi 25 ürünün prototipinin yer aldığı sergi 7'den 70'e ziyaretçilerden ilgi gördü.
Dişlilerini hoca zaten bütün mekanizmayı çalışıyor.
Baykar tarafından milli ve özgün kaynaklarla geliştirilen ve TEKNOFEST 2021'de katılımcılarla buluşan uçan araba Cezeri de sergide ilgi odağındaydı. Görevli rehberlerin katılımcılara eserlerle ilgili bilgi verdiği sergiye yoğun ilgiden dolayı zaman zaman Keçi Burcu önünde uzun kuyruklar oluştu. Açılışın yapıldığı 25 Mart ile 18 Mayıs arasında ziyaretçi sayısı 550 bine yaklaştı.